Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kafa topu oynuyoruz. Yanımda Kaan var. Hoş geldin Kaan.
Hoş geldin lan. Güzel olmuş lan.
Arkadaşlar işte
Kanka bunu futbola değil de diskoya götürsen daha güzel olur.
<laughs> Rooney bu. <laughs> Arkadaşlar maçımıza girelim. Kafa topunun yeni sezonu başladı bildiğiniz gibi.
Kanka eğlenceye girsene.
Param yok ki o kadar.
2500 yok mu?
625'im var. Adamın toplam kaç liralık biliyor musun?
Kaç lan? Yiyorsa söyle.
30 bin.
Gol!
Toplam 30 bin.
96. Adam kaçıncı acaba?
Adam 5 bininci, ben 70 bininciyim. Ben daha iyi. Adam daha iyi ama işte ben daha iyi oynuyorum.
Adam 5000.
Ben daha iyi oynuyorum. <laughs> Görüyorsun kendimi içinden diyor.
Mal. <laughs> Gol 3-0.
Bu Ezo lan.
Kanka gol attığında onun kafasına vursana güzel olur.
Tamam.
Lan.
Seni de gol atacağım. Vay.
Vur vur vur. <laughs>
Onana uya.
Ama öyle kalende durduğunda şey sarı kart veriyor.
Top süreyim mi?
Sarı kart veriyor değil mi?
Evet.
Sonra donuyor.
Evet. Top süreyim mi diyecektim. Top süreyim mi lan?
Aa adam sana 96.
Ay top sürmek için gol dedim arkadaşlar. Yoksa yani top da süremiyorum, adam direkt alıyor.
Ya.
Bu videonun dakikasına dikkat edelim arkadaşlar. Bir video daha çektik. 17 dakika oldu, sinirlerim bozuldu.
Lan bir dakika oldu.
<laughs> Bu videoyu gönderemeyiz. Bir dakika oldu. <laughs>
Kanka.
Gel abi de.
Adam <laughs> delirdi.
Bence biz bunu alırız.
Aynen 6-3 lan. Adam sinirlendi. Adam pro kalecilik yapıyor.
Sen kime sinirleniyorsun lan? <laughs> 700 öndeyiz.
<laughs> Bir şey dedim tersine oldu. Ya yine dedim tersine oldu. Tersine olmayacak şimdi. Abi ne oldu lan?
Yok ya.
Adam güç kullandı.
Allah'ın. <laughs> Aramızda 4 fark var.
<laughs> Adam zıplıyor yerinde. Sanki gol oldu.
Hiç oynamasam gol yemem ben. Sadece zıplayayım mı?
Gol. Ya. Oha ona yesin.
Bak sadece zıplıyorum. <laughs>
<laughs> Adam gol oldu.
Ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar çocuk yataktan düştü.
Beni aldı çocuk o.
Ve maç bitiyor arkadaşlar. Yine yendik yani.
Kazandık. Aa ne oldu? <laughs> Öldü.
Kulağıma girdi.
Tipsiz adam. Tipsiz zombi gördüm az önce.
Arkadaşlar adamı rövanş teklif ettim, reddetti çünkü ağlıyor.
Hadi. <laughs>
Farklı oyunlar serisi yapacağız. Şimdi ne oynayalım? Her şeyden bir şey.
Piç kura.
Psikolog ne lan? <laughs>
<laughs> Bak burada piç yazıyor. Piç. <laughs>
O Big Crafter mal.
Bu.
Piçik.
<laughs>
Piçik Crafter.
Ha kanka.
Amp. <laughs>
<laughs>
Bunu kırıyor. Öyle değil böyle. Şu an sen yapmıyorsun ne?
Aa!
Tıklayacaksın.
Kırın lan. Biz neden bununla kırıyoruz?
201 2. Daha fazlasını alamam ki.
Kürek al bari.
<laughs> Küreği alıyorsun, bunun içine geliyor.
<laughs> Gel yapalım. Ha, hadi.
Ay, küreği alınca bunun içine geliyor. Bak. Normalde kazma bu kadar hızlı kırmıyor ki.
Ah, ah. Şu an bastırıyor. Oha.
Bunu 210 yapınca bırakacağız. Başka oyuna geçeceğiz.
Ah, hadi. Kaç dakika olmuş lan? Dur.
4 dakika.
3 lan.
4.
3.
3 3.52 mal. Onu ben 4 diye sayıyorum.
4 55. Şimdi 4 alacak. Aa!
Niye bağırıyorsun gece yarısı?
Geber. Gecenin yarısı. Sandığa bakacağım. Sandıkta ne var?
Bunlar bizim eşyalarımız. 3 tane don var.
<laughs>
6 gün 50. Oha 754.
Oha!
Bize 1000 tane lazım ama. Kıyafetlerimiz bunlar. Beyaz şeyler. <laughs>
<laughs> Kürek yok.
No show. Küreğimiz yok. Kürek kaç lira lan?
Gel icat yapalım.
Kürek 50'de oha.
Oha.
Kürek en fazlası. Kıştan bile fazla.
Lan kırıl. Gariban. Hiç de taş çıkmıyor ha.
Taş en nadirlerinden. Kan şimdi sadece bunlar çıktığına bakma. Buna basınca bak 1000 tane istiyor. Böyle kumlarla ilgili şeyler çıkacak. Bunu yapınca yani buna 1000 snow toplayınca bundan 100 tane stone, 1000 tane stone toplayacağız.
1000.
Bundan da 1000 tane işte bundan da bir tane snow toplayacağız. Bunu açacağız.
Natır.
Bundan da obsidian toplayıp not hair açacağız ve oyuna.
Absatı.
Aha creeper.
Creeper öl.
Aha bir daha creeper. Aha bir daha creeper.
Ha. İskelet çıksın lan yiyorsa.
Oha ne bu ne lan?
Oha. Oha.
<laughs>
<laughs> Oha. Kır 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 kır.
O neydi lan?
Efsane. Efsane oldu.
Susun biraz.
Sen sus lan.
<laughs>
Ben çalışıyorum. Abi şunu sustursanız ders çalışıyordu.
Ha. <laughs>
Aa, ben böyle tıkla tıklıyorum. Ben yürüyorum.
Arkadaşlar boyu boyu ders yazıyor.
<laughs> Ben biliyorum.
Keşke bizim dersimiz de oldu götse.
Bir tane vuralım görüyorsunuz gününüzde.
<laughs>
<laughs>
Gülmekten öldüm.
Gün bitti. Bir dahaki günü göreceğiz.
Çarparım sizi be.
<laughs> Arkadaşlar Kaan bir daha yataktan düştü.
Söyle.
Bakamayacağım.
<laughs>
Çok mükemmel ha.
Valla bize komik geldi.
Öldüm lan. Gülmekten yüzüm yaşlandı.
Tamam, başka oyun oynayalım.
Sıkıldım.
Başka oyun oynayalım.
Havadan atladım.
O iğrenç bir oyun açtım.
Aslında görmüştüm. <laughs> Aslında havadan görmüştüm.
Geometry Dash oynamıyorum. Onun videosunu zaten çektim.
Ne oynayalım?
Oyun seni biraz Facebook'ta dolaşalım arkadaşlar sizlerle.
Boss.
Facebook.
Dur lan kaç olmuş?
Facebook. Kan 6 dakika. Hangisi seçerdin? Tabii ki de gri.
Ben de.
Bütün hastalıkları iyileştirebiliyorum çünkü.
<laughs>
Herkes gördüğü saati yazsın. Yaz yani.
Abicim az. <laughs> Abicim altı yazıyor.
22 31. Niye ya?
30.
22 31 geçiyor. English banana, Franca banan, bana, <laughs> banane, <laughs> banane, German bananen, bananen lan, banana Portekizce, Japonca banana,
Bana ne? Bu ne lan? Jüt.
Rusyan banana,
Banan.
Korean banana bilmem ne diye yazıyor.
Banana. Banana.
Grek banan devam ediyor.
Banan. Bu ne lan?
Swedish banan, Finnish banan, Turkish muz. <laughs> Hepsi B ile başlıyor, bizimki M ile başlıyor. Muz. Derste yapılan 5 şey, kitapları kararma doğru. Arkadaşlarına laf atma doğru. Kalk ile yapılan şakalar girişmeler. Kalk. Dersteyiz. Amık bebeği.
<laughs> Acıkma.
<laughs> Acıkma aynen.
Uyku gelmedi.
Uyku gelmiş. Söyleyeyim.
Bu ne? Lan şeytan.
Sabahleyin geliyor sadece.
Şeytan troll.
<laughs> Eğer okulda aldığın simitin tamamını sen yiyebiliyorsan hiç arkadaşı yok demektir. Yok. Orada sana veriyor.
Aa, öyle bana
İlişki süreci, seni tanımak istiyorum. Sen çok iyi tanıyorum. Seni artık tanıyamıyorum. Seni tanıdığım güne <laughs> lanet olsun.
Kim beni tanıyor ki?
<laughs> Size rahmetli Bili sunuyorum. Nasıl çizim? Harbiden de Bili öldü galiba.
Bu ne lan?
<laughs>
<laughs>
Almanya'da gelen kuzenimle gezerken.
Kuzenimle gezer. Kuzene bak lan.
Var bir tane kedi. Sen benimsin. Keşke benim böyle kedilerim olsun. Bu ne lan?
Bu ne? Yüzü yıkılma.
Ya boş ver bana ne.
Aa.
Doktorun el yazısı. <laughs> Hastanın gördüğü, eczanenin gördüğü bir not. <laughs> Oh.
Su ver, o ver.
Bu Mabel, bu Dipper. Kardeşler.
Bu ne?
Kol titren 10 isim. Titreten.
Gül.
Selçuk İnan, bana inanma. Milli battaniyemiz. <laughs> İğrenç espri duyunca ben. Sen yumurta yapmışlar.
9 dakika olmuş, dikkat et.
Ya da uçar.
Ronaldo'yu yalarım.
Gider.
Aa, bu çok güzel.
Abi ben bunu izlemedim.
Gumball Darwin'in içine girmiş.
Hayır lan.
Geleceğimi düşünürken ben. Neden ben kalp işte sana attım. Aynen, bu dünyanın en güzel şeyi beğenirim. Hı. Beni de alsanız yanınıza. <laughs>
Bir de el uzatıldı.
Erkeğin yakışıklısı, havalısı, popüleri değil, mutlu edebileni makbuldür. Mesela ben yazacağım.
Budu budu.
Mesela
Mesela.
<laughs> ben.
Çocuklar, benim gitmem lazım. Bir yaya dönüşeceğim.
<laughs> Dikkat edin.
Kalkmış mı?
Mesela ben yazacağım, mesela ben yazmışım.
Yani yaya dönüşeceğim.
<laughs> Bellek neredeyse doldur ne lan?
Bir öğrenci.
Abi.
Oha, indirdiğim oyunlar yüzünden tabletin yeri kalmadı.
Abi bana bakın şimdi. Tek ben de merhaba niye şifreni söyledim. <laughs> Ne de öyle görmeyecek gidelim.
Ne diyorsun?
Ama öyle
<laughs> Arkadaşlar dur bir dakika, siz videonun kapanışını yapacağım. Sessiz ol. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bye bye.